Merhaba sevgili Kova burçları, hoş geldiniz videoma, kanalıma ve kahve falınıza. Evet sevgili kovalar, Kasım ayı kahve falı yorumunuz için huzurunuzdayım sizlerin. Sizler de şu an hazır mısınız beni dinlemek için? Eğer hazırsanız niyet edin lütfen, ben de sizler için yorumlayayım. Hazırsanız ben kaldırıyorum fincanınızı sevgili kovalar. Evet, sizlerle paylaşayım. Sizler de görün istiyorum. Bakın. Dilerseniz Instagram'da bir video paylaştım. Bir çekiliş videosu. iki Kasım'da sonuçlanacak çekilişimiz. Dilerseniz katılabilirsiniz sevgili kovalar. YouTube kanalıma abone olmanız, Instagram'dan beni takip etmeniz, bir arkadaşınızı etiketlemeniz ve o videonun altına katıldım yorumunu bırakmanız yeterli olacaktır sevgili dostlar. Böyle bir evliliğin arifesindeymişsiniz de bir anda karar değiştirmişsiniz. Arkanızda çok gözü yaşlı biri var. Sevgili kova, gözü yaşlı biri bırakmışsınız. Sizi çok özlüyor. Siz de özlüyorsunuz ama belli etmiyorsunuz ailenize, çevrenize. Ama bu iki kişi çok özlüyor birbirini. Neden döndünüz? Neden karar değiştirdiniz? Bu ilişkiyi neden bitirdiniz? Siz bile bilmiyorsunuz. Çok kısa bir süre içerisinde bu ilişkiyle ilgili bir düzelme olabilir. Ya siz ya hayatınızdaki aldığınız, sevdiğiniz kişiden bir adım olabilir. Çok duygularınızı bastırmışsınız. Göz, gözyaşlarınız var, içinize katıyorsunuz. Çok sessizsiniz, bir köşedesiniz. Kendiniz yaşıyorsunuz, kendi duygularınızı. Kimseyle paylaşmıyorsunuz bu hissiyatınızı ama bu ilişki bir düzene girecek. Bir araya gelme var, bir konuşma olacak bu iki kişi arasında. Kulaklarını böyle kapatmışsın. Az önce de söyledim ya, yine sessiz bir köşedesin. Kimseyi dinlemek, duymak istemiyorsun. Yaşlı birileri var senin arkanda. Annen, baban mı? Bu kişiler sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor sevgili kova. Çok iyiliğini istiyorlar. Onları yanlış anlıyorsun. Çok iyi insanlar. Hata yapmanı istemiyorlar. Lütfen onları dinle.
Lütfen söylediklerini kulak ver bu kişilerin. Annenin, babanın ya da aile üyelerinden yaşlı birinin nasihatını dinle, çünkü seni çok yanlış bir yoldan çevirecekler. Yanlış bir karar alacaksın hayatınla ilgili ve onlar bunu fark ediyorlar ve seni uyarıyorlar. Lütfen bu uyarı mesajını dikkate al. Çünkü böyle bir zarf şeklinde çıkmış bunların mesajı. Çok önemli bir mesaj. Lütfen dinle. Kulak kabart. Dinlememezlik yapma. İş yerinde her şeyi içinde yaşıyorsun. Sorunların içinde yaşıyorsun. En derine gömmüşsün sorunlarını. Seni anlamıyorlar diye hissediyorsun. Yani sen adım atıyorsun. Bu senin çevrende sana olumsuzluk yaratanlar onların yüzünden aslında biraz da sorunların. Sen ne kadar adım atarsan at, onlar arkalarını dönmüşler. Çok öyle dinlemek istemiyorlar seni. Biraz daha geriye atmışlar seni, geri plana atmışlar, ilgilenmiyorlar gibi çıkmışlar. Sen de boş ver. Çünkü bunların hepsi geçici. Sen sessizliğini yine koru sevgili kova, karışma. Hiç o çevrendekilerin sana laf getirip götürenlere sakın inanma. Sen sessizliğini koru ve bu olayların düzelmesini bekle. Şu an biraz gergin bir ortam var. Gergin insanlar var çalıştığın yerde, çalışma ortamında. Aniden karar alan, aniden kararlarından vazgeçen insanlar. O yüzden hiç bu olayları kafanı yorma. Bekle sadece. Sonuçlar senin için güzel olacak. Beklersen eğer, harekete geçmezsen eğer. Düşüncelerini kendine sakla iş yerinde. Çok fazla böyle paylaşma düşüncelerini. Çünkü sonunda bakın sepeti kolunuza takıyorsunuz sevgili kovalar. Düşündüğünüz her şeyi yavaş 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 hayata geçireceksiniz. Uygulamaya başlayacaksınız. Bu sessizliğiniz bitecek. Sadece şu an düşünüyorsunuz uygulayacağınız şeyleri ya da hayata geçireceğiniz planlarınız var.
Bıyıklı biri var ama burada. O bıyıklı kişiyle alakalı bir sorun mu var? Mal mülkle alakalı biraz böyle sorun çıkmış. Yakınınız mı, eşiniz, dostunuz mu, siz misiniz? Bir sorun var bu kişinin yaşadığı mülkle ilgili ama. Mal mülk böyle davası gibi çıkmış. Bir anlaşamama mal mülk konusunda. Ama bu bıyıklı kişi böyle güzel bir mülk edinecek. Bir ev sahibi olacak. Bir evi olacak bu bıyıklı erkeğin. Güzel bir mülkü olacak. İstediği bu. Böyle arkana bakıyorsun sevgili kova. Kırgınlığın var. Kimlere kırgınsın? Kırgın olduğun kimler? Arada bakıyorsun ama. Düşünüyorsun, geçmişe dalıyorsun. Ama sonra toparlıyorsun, toparlanıyorsun. Merak etme. Geçmişte kalmayacaksın. Burada değişik değişik yüzler çıkmış sevgili kovalar. Yüzleşmeler var. Kasım ayında yüzleşmeler olacak. Bir çocuğunuz var mı sevgili kova? Ee, ya da yakınınız mı bu çocuk? Bir çocuk var ama bu çocuk bir iletişim kurulmuyor, kurulamıyor, kurulamıyor. Bir sorun var, konuşulamıyor. Ya siz ya da annesi babasıyla bir iletişim kuramıyor bu çocuk. Ama dışarıdan bir kişi dinliyor. Evin dışından, hane dışından bir kişi çok iyi dinliyor. O kişi de bu çocuğun aklını çeliyor. Bu kişi dikkat. Bir erkek. Hane dışından bir erkek bu çocukla iletişimi çok iyi. Ama sizinle bir kan bağı yok bu erkeğin. Anne babayı dinlemeyen bir çocuk. Sorunlu, sor, böyle sorun yaşayan aile içerisinde. Biraz asi bir çocuk. Yani bu üçüncü kişi aranıza giriyor ve bir tartışma yaşanıyor bu kişi yüzünden. Çocukla bir tartışma yaşanıyor. Lütfen çocuğunuza varsa dikkat edin.
İlgilenin bu çocukla. İlgiye ihtiyacı var, sevgiye ihtiyacı var. Biraz ilgisiz kalınmış, bu çocukla ilgilenilmemiş. O da dışarıda arıyor sevgiyi ve mutluluğu. Evet, tabağınıza da bakalım. Sevgili kovalar, evli kovalar ya da nişanlı ya da sözlü. Bir yüzükle bağlanmış bu iki kişi birbirine ama dışarıdaki kim? Aileden ya da aileden olmayan akrabalar da olabilir, akraba olmayanlar da olabilir ama sürekli karışan kişiler. Bu ilişkiyi bozmaya çalışanlar amaçlarına ulaşmasınlar. Sevgili kovalar, ilişkinize sahip çıkın. Karıştırmayın bu insanları. Sizi ya da sevdiğiniz insanın kafasını çok karıştırıyorlar. Uzaklaşın oradan. Gerekirse evinizi değiştirin ama uzaklaşın. Çünkü çok müdahale var. Evliliğinizin ya da sözünüzün, nişanınızın bozulmaması için uzaklaşın. Çok sorunlar çıkaracaklar. Bu insanlar gözleri hep sizin ilişkinizde. Ama daha çok evli gibisiniz. Söz, nişan değil de bir evin içinde yaşanıyor. Evet, bu olaylar. Evliler için konuşuyorum. Sevgili kova, bir evin içerisindeki kişi sürekli tartışıyor. Sürekli bir arbede var. Ama dışarının lafları, sözleri. Sahip çıkın ilişkinize, evliliğinize. Böyle çok savunduğum biri var sevgili kova. Bu iş ortamında mı bilemiyorum ama böyle hani senin yanında olan biri ama biraz böyle ezik birisi. Ya kendini savunamayan, ezilmiş bir kişi, çok fazla konuşamayan bir kişi. Sürekli onu böyle arkana almışsın, onun önüne geçmişsin, sürekli savunmadasın onu. Ya acıyorsun ya vicdanen bilemiyorum ama çok acıyorsun ona ve hep onu savunuyorsun, hep başkalarını karşına almışsın. Sürekli onu koruyorsun, kolluyorsun. Tartışmalara giriyorsun, çok büyük tartışmalara giriyorsun. Ama o kişiden bir yanlış göreceksin. Çok savunduğun, koruduğun biri bu.
Bir de davul çıkmış tabağınızda. Yakın zamanda bir haber alacaksınız. Çok önemli bir haber gibi göreceksiniz bu haberi ama sonrasında çok önemsiz olduğunu göreceksiniz bu haberin. Çok önemsiz. Getiren kişi de önemsiz. Çok o yüzden takılmayın. Ve çok önemli bir haber getiriyormuş gibi size koşa koşa gelecek bu haberi getiren. Ama çok önemsiz bir haber olduğunu öğreneceksiniz. Önemsemeyeceksiniz sonra zaten. Getiren kişiyi de önemsemeyeceksiniz ve çok takılmayacaksınız. İyi ki de öyle yapacaksınız. Çünkü getirdiği haber yalan haber, yanlış haber getiren bir kişi bu. K harfi çıkmış sevgili kovalar tabağınızda. Bu kişiyle ilgili bir haber var ama K harfiyle ilgili isimde ya da soy isminde. Olumlu ya da olumsuz onu göremedim ama K harfiyle ilgili bir haber alacaksınız çok yakında bu ay içerisinde. Evet sevgili kovalar, teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, yorum bıraktığınız için teşekkürler. Herkese sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın.